Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Biliyorsunuz dün Cumhurbaşkanımız tarafından K Y K burs ve kredi miktarlarına zam yapıldığı haberi verildi. Buna göre lisans bursu bin iki yüz elli T L'den iki bin T L'ye yükseltilirken yüksek lisans bursu iki bin beş yüz T L'den dört bin T L'ye, doktora bursu da üç bin yedi yüz elli T L'den altı bin T L'ye yükseltildi. Burs ve kredi alacak arkadaşlar için bu rakamların hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah işinize yarayacak rakamlardır. Tabi burs zammı açıklandıktan sonra akıllara iki tane soru geldi. Birincisi burs sonuçları ne zaman açıklanacak? İkincisi de zamlı burslar hesaba ne zaman yatacak? Birinci sorunun cevabını daha önceki bir videomda vermiştim aslında. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda sonuçların başvurular bittikten sonra ortalama otuz iki otuz üç gün sonra açıklandığını görüyoruz. Buna göre de Kasım ayının yirmisinden sonra sonuçlar açıklanacak diyebiliriz. Ben o hafta içerisinde bekliyorum açıkçası. Sonuçlar açıklandıktan sonra da bilgilendirme videosu paylaşacağım zaten. Şimdi gelelim ikinci sorunun cevabına. Evet, burslara zam geldi ama bu zamlı miktar ne zaman yatacak? Özellikle şu an burs almaya devam eden öğrenciler bunu daha çok merak ediyor. Arkadaşlar zamlı miktar her zaman Ocak ayı bursuyla birlikte başlar. Yani şu an zam yapılmış olsa da Kasım ve Aralık ayında eski fiyattan yani bin iki yüz elli T L olarak yatacak. Ocak bursunu ise iki bin T L olarak ödeyecekler. İlk defa burs alacak arkadaşlarda da süreç şu şekilde ilerliyor. Diyelim ki sonuçlar yirmisinden sonra açıklandı. Bu durumda siz ilk bursunuzu Aralık ayının altısı ile onu arasında T C kimlik numarasının son hanesine göre alacaksınız. Aralık ayında hesabınıza Ekim, Kasım ve Aralık olmak üzere üç aylık burs yani üç bin yedi yüz elli T L yatacak. Ocak ayından itibaren de her ayın altısı ile onu arasında iki bin T L burs almaya devam edeceksiniz. Burslarla ilgili vereceğim bilgiler bunlardı arkadaşlar. Merak ettiğiniz farklı sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.